Kamuda çalışan 458.615 sözleşmeliye kadro verilmesini öngören Devlet Memurları Kanunu ve bazı kanunlarla 663 sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi.
Değerli milletvekilleri, pusula veren milletvekillerimiz lütfen dışarıya çıkmasınlar. 2 dakika sonra bir oylamamız daha var.
Memur kadrolarına atananların 4 yıl süreyle başka kamu kurum ve kuruluşlarına nakli yapılamayacak. Yabancı uyrukluların Milli Eğitim Bakanlığı'nda norm kadro sonucu ortaya çıkan öğretmen ihtiyacının kadrolu öğretmen istihdamıyla kapatılmaması hallerinde öğretmenlerin hizmetine kısmi zamanlı olarak ihtiyaç duyulacakların belirli bazı hizmetlerde çalıştırılacak personelin de zorunlu hallerde sözleşmeyle istihdamları sağlanabilecek. Sözleşmeli personel seçiminde uygulanacak sınavla istisnaları, bunlara ödenebilecek ücretlerin üst sınırlarıyla verilecek iş sonu tazminatı miktarı, kullandırılacak izinler, pozisyon, ünvan ve nitelikleri, sözleşme fesih halleri, pozisyonların iptali, istihdama dair hususlarla yurt dışı teşkilatlarında istihdam edilecek personel için ayrıca olmak üzere sözleşme esas ve usuller Cumhurbaşkanınca belirlenecek. Yurtdışı teşkilatlarında bu fıkra kapsamında istihdam edilecek sözleşmeli personelin hizmet sözleşmesi süreleri zorunlu hallerde mali yılla sınırlı olma şartı aranmaksızın Cumhurbaşkanınca belirlenecek. Bu şekilde istihdam edilenler hizmet sözleşmesi esaslarına aykırı hareket etmesi nedeniyle kurumlarınca sözleşmelerinin feshedilmesi veya sözleşme dönemi içerisinde Cumhurbaşkanı kararıyla belirlenen istisnalar hariç sözleşmeyi tek taraflı feshetmeleri halinde fesih tarihinden sözleşmeyi yenilememeleri halinde sözleşmenin bitiminden bir yıl geçmedikçe kurumların sözleşmeli personel pozisyonlarında istihdam edilemeyecek. Devlet Memurları Kanunu'na tabi kamu kurum idarelerinde Cumhurbaşkanınca belirlenecek pozisyon unvanlarında çalıştırılmak üzere işin geçici olması şartı aranmaksızın sözleşmeli personel istihdam edilebilecek. Bu kapsamda istihdam edilen sözleşmeli personelden aynı kurumda 3 yıllık çalışma süresini tamamlayanlar bu sürenin bitiminden itibaren 30 gün içinde talepte bulunmaları halinde bulundukları yerde aynı unvanlı memur kadrolarına atanacak. Bulundukları pozisyon unvanıyla aynı unvanlı memur kadrosu bulunmayanların atanacağı kadrolar Cumhurbaşkanınca belirlenecek. Bu personel can güvenliği ve sağlık sebepleri hariç olmak üzere 3 yıl süreyle başka bir yere atanamayacak. Memur kadrolarına atananlar aynı yerde en az bir yıl daha görev yapacak.